Hepinizin bildiği gibi Ahi Üniversitesi 2006 yılında üniversite.
Sayın Kamu Hastaneleri Birliği, Kırşehir Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreterimizle birlikte bir aradayız.
Ahi Üniversitesi içerisindeki fakültelerimizden de tıp fakültesi olması 2007 yılında kararlaştırılmış ve hüküm altına alınmıştır.
Sağlık konusunu ve özellikle de tıp fakültesi konusunu görüşüyoruz. Tıp fakültemiz 2007 yılında kurulmuş olan bir fakültedir üniversitemizde.
Ama maalesef 2006, 2010, 2007, 2014 yaklaşık 7 yıldır tıp fakültesiyle ilgili çok ciddi bir gelişme olmamış.
2007 yılından 2011 yılına kadar maalesef tıp fakültemizle ilgili herhangi bir gelişme söz konusu olmamıştı.
Örneğin tıp fakültesimiz enstitüler olmak zorunda olan tıp fakültesi öğrencisi bugüne kadar alınmıyor.
2011 yılında görev devraldıktan sonra Sağlık Bakanlığı'yla imzaladığımız ortak kullanım protokolü çerçevesinde hem o zamanki devlet hastanesi hem de bizim fizik tedavi hastanemizin ortak kullanımına başladık ve hastanemizin adı da Eğitim ve Araştırma Hastanesi oldu.
Çok ciddi bir eksiklik hem eğitim hayatımız bakımından hem kamu sahasında ciddi hem de ihtiyaç duyduğumuz hekimlerin yetişememesi. Hatta zaman zaman çocuklar hekim ithal
Yani ikinci basamak sağlık kuruluşundan üçüncü basamak sağlık kuruluşuna geçti.
Türkiye'de ihtiyacın karşılanamaması çok ciddi bir
Tabii tıp fakültesi hem sağlık hizmetleri noktasında önemli hem de sağlık hizmeti yapacak olan hekimlerin yetiştirilmesi noktasında önemli bir birimdir.
Aklımızda başka aklıma geldi.
Biz 2012 yılında öğrenci alınıp Hacettepe Üniversitesi'nde öğrencilerimizin eğitime başlaması noktasında girişimde bulunduk. Fakat YÖK'ün aldığı bir karar neticesinde o imkan olmadı. Daha sonraki aşamalarda yine YÖK'ün belirlediği kriterler söz konusu idi. 12 farklı anabilim dalında öğretim üyesinin bulunması şartını YÖK belirledi. Tabii buradaki öğretim üyesi dediğimizde yardımcı doçent, doçent ve profesörlerden herhangi birisi anlaşılmalıdır. Bu 12 anabilim dalıyla ilgili öğretim üyesi tamamlanmadan YÖK öğrenci alınmasına izin vermemekte. Bütün tıp fakülteleri için geçerli olan bir kuraldır bu. Biz de bunun bilinciyle yaptığımız çalışmalarda bu belirlenen 12 anabilim dalı ve bunların dışında da ihtiyaç duyulan diğer anabilim dallarında öğretim üyesi alımına başladık ve büyük ölçüde <clears throat> bu şartları tamamlamaya doğru ilerliyoruz. Şu an itibariyle tıp fakültesinde 33 tane öğretim üyemiz var. 6 tane öğretim üyemizin de işlemleri devam ediyor. Yani yıl sonuna kadar 39 tane öğretim üyemiz olacak ve yine yıl sonuna kadar çıkacağımız ilanla da yaklaşık 11 kişilik bir ilan daha çıkacağız. Yaklaşık 50 tane tıp fakültemizde öğretim üyemiz olacak.
Ve bu YÖK'ün belirlediği 12 anabilim dalıyla ilgili eksiklikleri de kapsayacak şekilde, tamamlayacak şekilde bu çalışmalarımızı devam ediyoruz. Ve inşallah 2015 yılı içerisinde senato kararımızı alıp YÖK'e, tıp fakültemize öğrenci alınmasıyla ilgili teklifimizi sunacağız.
Senato kararını hangi tarihte almamız gerekiyor? Tekrar soruyorum. Senato kararını hangi tarihte almamız?
Senato kararını aldığımız öğretim üyelerinin atamasını yaptıktan sonra
Yani öğrenci alabilmek için senato kararı en geç hangi tarihte alınması lazım?
en geç Mart, Nisan ayına kadar bunun bildirilmesi gerekiyor.
Nisan ayında öğrencilerin tercihleri başlıyor.
İşte Mart ayında tercih kılavuzu için bizden bilgi isteniyor.
Maliyede bitirmesi gerekiyor.
Şubat ayı gibi falan bu işlemler muhtemelen bizim son alacağımız elemanların atama işlemleri de Şubat ayı gibi muhtemelen bitecektir.
Evet, onu bitirmesi lazım.
Bir senato kararımızı alıp YÖK'e sunacağız. Tabii burada şunu özellikle
Mesela bu senato kararı Ocak'tan niçin alınmıyor?
şimdi yılbaşında sonra alacağımız öğretim üyelerimizin atamasının da yapılması, tabii onu mütakiben gerçekleştireceğiz.
Öğrenci beklemiyoruz. Mütakiben.
Yani burada rektör olarak benim üzerime düşen görev kararlı bir şekilde öğrencinin alınması noktasında senatodan bu kararı çıkartıp YÖK'e sunmaktır. Tabii bundan sonraki takdir YÖK'ündür, Yükseköğretim Kurulu'nundur. Uygun görüldüğü takdirde de öğrencinin alınmasına Yükseköğretim Kurulu karar verecektir. Ama ben rektör olarak bir an önce tıp fakültemize öğrenci alınmasıyla ilgili çalışmaları hızlı bir şekilde yürüttüğümü söylemek istiyorum.
Bu konuda üzerinize düşen görevin bir hakkın ve en kısa sürede yapılacağına dair basın önünde söz veriyorum.
Evet, yani bu konudaki çalışmaları zaten yapıyoruz Sayın Valim.
Daha hızlı çalışacağız.
Evet, yani o süreç, yasal süreç belli bir prosedür içerisinde ilerliyor zaten. Yani onunla ilgili çalışmalar inşallah biz yetiştirmeye çalışıyoruz. Zaten şunu söyleyeyim, biz bu yıl sonuna kadar çıkacağımız kadro hazırlıklarını yaptık. Yani bir hafta 10 gün içerisinde o kadrolarımızı ilana çıktığımız zaman onların atanması Ocak, Şubat ayı gibi gerçekleşecektir. Ve atamaları tamamlandıktan sonra da inşallah bir senato kararıyla bunu YÖK'e bildireceğiz. Zaten biz hazırlıklarımızı o yönde yaptık Sayın Valim. Yani o yöndeki hazırlıklarımız bizim mevcut ve o hazırlıklarımız doğrultusunda öğrenci alınmasını da sağlayacak çalışmaları baştan beri zaten düşüncemiz oydu. Ama teknik ve idari bir takım problemleri de aşmak gerekiyordu. O nedenle o çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Şimdi Sayın Rektörüm, 2007'de kurulan bir üniversite, 2014 yılının sonuna gelmişsiniz, 2015 yılına gelmişsiniz, 7 yılda öğrenci alamıyor. Nedir mazeretiniz? Teknik ve idari sebepler. 7 senede eğer teknik ve idari sebepler aşılmadıysa bu çok ciddi bir zaaf ve bir görev ihmali anlamına gelir. Bu itibarla biz şimdi şunu söylüyoruz. Biz artık bundan sonra teknik ve idari mazeret de kabul etmiyoruz. İnşallah yıl sonuna kadar en geç Ocak ayı içerisinde bu mesele halledecek. Doğru mu?
Şimdi teknik ve idari konular derken YÖK tarafından, tamam, YÖK tarafından buna karar verilmesi gerektiğini ben vurgulamak istiyorum.
Neyse onu ben halledeceğim. YÖK'ün halledeceğim. O kısmı bana bırak.
Şunu bir kez daha basın önünde ben vurgulamak istiyorum Sayın Valim. Yani 2011'den önceki sorumluluğu ben üzerime almıyorum.
2010 yılında.
2011 yılından önceki sorumluluğu ben üzerime almıyorum. Bunu kamuoyuna açıkça söylüyorum.
4 yıllık sorumluluğu halledersin.
2007 ile 2011 arasındaki sorumluluğu ben üzerime almıyorum. 2011'den bu tarafa da ben yıl sonu itibariyle 50 tane öğretim üyesi almış olacağım tıp fakültesine.
Peki daha tartışmayalım bu konuyu basının önünde.
Evet.
Ama şimdi siz basının önünde bu sözü veriyorsunuz ki İnşallah 2015 yılında öğrenci alımını gerçekleştirecek.
Gerekli çalışmaları yapacağız Sayın Valim bu konuda. İnşallah. İnşallah biz teklifimizi yapacağız YÖK'e.
Sayın Genel Sekreterim, sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı? Bu şeye nasıl katkıda bulunabilirsiniz?